Herkese merhaba. Bir zamanlar sadece bilim kurgu filmlerinde gördüğümüz bir hayalin bugün hepimizi birbirine bağlayan dijital bir gerçekliğe nasıl dönüştüğünü hiç merak ettiniz mi? Hadi gelin bu inanılmaz yolculuğa şimdi birlikte çıkalım. Her şey aslında tam da bu soruyla başlıyor ve bu soru bizi bir bilim kurgu yazarının zihninden çıkan ve gezegenimizi sonsuza dek değiştiren o parlak fikre, yani küresel iletişimin doğuşuna götürüyor. Evet, ilk durağımız uzaydan siber uzaya. Çünkü olay şu, biz birbirimize bağlanmadan önce birilerinin gezegenin tamamını birbirine bağlaması gerekiyordu. Şimdi bugünkü bağlantılı dünyamızın o görünmez temelinin nasıl atıldığına bir bakalım. İşte bu fikir gerçekten de akıllara durgunluk verici. Arthur C. Clarke'ın bu öngörüsü modern telekomünikasyonun adeta bel kemiği oldu. Artık Clarke yörüngesi diye bildiğimiz bu özel yörünge sayesinde uydular gökyüzünde adeta asılı kalıyor ve kesintisiz yayın yapmak mümkün oluyordu. Peki neden tam olarak o yükseklik bu kadar kritikti? İşte bu tablo aradaki farkı çok güzel gösteriyor. Alçak yörüngedeki uydular, yani LEO uyduları daha yakın ve hızlıdır. Askeri gözlem veya hava durumu için harika. Ama eş zamanlı yörüngedeki, yani GEO uyduları, işte Clarke'ın dehası tam da burada. Çok yüksekte sabit kalarak radyo ve T V yayınlarını gezegenin devasa bir alanına aynı anda ulaştırabiliyorlardı. Oyunun kuralını değiştiren de tam olarak buydu. Yani donanım uzaydaydı, tamam. Ama asıl devrim yeryüzünde patlak verdi. Başlangıçta sadece orduya ve üniversitelere özel olan internet, bin dokuz yüz doksanlarla birlikte yavaş yavaş evlerimize girmeye başladı. İşte o an dijital çağın kapısını ardına kadar araladığımız andı. Geldik ikinci bölüme. Kullanıcı kontrolü ele alıyor. Artık altyapı hazırdı ama asıl devrim bizim, yani kullanıcıların sahneye çıkmasıyla başladı. Yani artık sadece pasif izleyiciler değildik. Yavaş yavaş yönetmen koltuğuna biz oturuyorduk. Bu tablo aradaki farkı o kadar güzel özetliyor ki, eski medya tek yönlü bir film izlemek gibiydi. Pasif, yapabileceğiniz en fazla şey durdurmak ya da başlatmaktı. Yeni medya ise daha çok karşılıklı bir sohbete benziyor. Artık sadece tüketmiyoruz, aynı zamanda üretiyoruz, paylaşıyoruz, yani aktif olarak katılıyoruz. Bu değişimin ilk büyük adımlarından biri de blog oldu. Yani web günlüğü. Aslında bildiğiniz çevrim içi bir dergi gibiydi. bin dokuz yüz doksan dörtte Justin Hall isimli bir öğrenci ilk gerçek blog yazarı olarak kabul ediliyor. Düşünsenize, bu bir anda herkesin kendi gazetesini, kendi dergisini çıkarma gücüne sahip olması demekti. Herkes bir yayıncı olabilirdi. İyi de ortada milyonlarca blog varken insanlar sevdiklerini nasıl takip edecekti? İşte bu içerik patlamasının arkasında sessiz bir kahraman vardı, R S S. Bu teknoloji sayesinde favori bloglarınıza adeta abone oluyor, yeni yazılar yayımlandığında anında haberiniz oluyordu. R S S, bu dijital kaosun içinde bir düzen yarattı.
Ve bu da bizi üçüncü aşamaya getiriyor. Sosyal medya patlaması. Bloglar bireylerin sesini duyurmasını sağlamıştı, evet. Ama ya o sesleri birbiriyle konuştursaydık? İşte bu fikir her şeyi kökünden değiştirecek olan sosyal medya devrimini ateşledi. Artık sadece içerikle değil, doğrudan insanlarla bağlantı kuruyorduk.
iki binlerin başı sosyal ağlar için adeta bir savaş alanı gibiydi. iki bin ikide Friendster bu işin öncüsü oldu ama o kadar hızlı büyüdü ki kendi ağırlığı altında ezildi. Sonra iki bin üçte MySpace sahneye çıktı, özellikle müzik gruplarına sunduğu profil özelleştirme imkanıyla herkesi kendine çekti ama iki bin dörtte Facebook oyunu tamamen değiştirdi. Başta sadece üniversite öğrencilerine özel, kapalı bir ağ olarak başlayarak bir güven ortamı yarattı ve tüm dünyaya açıldığında bu sağlam temel üzerine inşa edildi.
Peki Facebook'un o kapalı devre stratejisi işe yaradı mı? Sadece birkaç yıl sonra, iki bin on iki ortasında kullanıcı sayısı tam olarak buydu. dokuz yüz elli beş milyon. Bu rakamı bir an için gözünüzde canlandırın. Hayal etmesi bile zor değil mi? Bu rakamı daha iyi anlamak için şöyle düşünelim. Eğer Facebook bir ülke olsaydı dünyanın en kalabalık üçüncü ülkesi olurdu. Sadece Çin ve Hindistan'ın arkasında. Bu bildiğiniz sınırları olmayan tamamen sanal bir ulus demekti.
Ve bu sanal ulusun vatandaşları dünyanın her yerindendi. Bakın, iki bin on bir verilerinde A B D tabii ki listenin başında ama hemen arkasından Endonezya, Hindistan ve Türkiye gibi ülkeler geliyor. Bu da bize platformun cazibesinin ne kadar küresel olduğunu net bir şekilde gösteriyor.
Ve geldik son bölüme. Dijital bir dünyada yaşamak. Tamam, bu devasa, birbirine bağlı dünyayı inşa ettik. Şimdi de içinde yaşıyoruz. Peki ama bu yeni gerçeklik hayatlarımızı, toplumumuzu nasıl şekillendiriyor? Belki de en önemli değişim hepimizin üstlendiği bu yeni rolde yatıyor. Kaynak metinde bunun için harika bir Türkçe terim kullanılmış, üre-tüketici. Yani üretici ve tüketici kelimelerinin birleşimi. Artık pasif bir izleyici değiliz. Aynı anda hem içerik üretiyor hem de tüketiyoruz. Bu ikili rolümüz inşa ettiğimiz sanal dünyalara da yansıyor. Temelde iki ana tür görüyoruz. Bir tarafta World of Warcraft gibi kuralları, görevleri olan hedef odaklı oyun dünyaları var. Diğer taraftaysa Second Life gibi ucu açık sosyal dünyalar var. Burada kullanıcılar sıfırdan hayatlar, ekonomiler, hatta topluluklar inşa ediyorlar. Kısacası artık elimizin altında inanılmaz bir araç seti var. Fikirlerimizi paylaşmak için blogları ve Twitter'ı kullanıyoruz. Yaratıcılığımızı sergilemek için YouTube ve Pinterest var. Kariyer inşa etmek için LinkedIn, ortak bilgi birikimi oluşturmak için wikiler. Hatta toplumsal değişim için örgütlenmek bile bu araçlarla mümkün. Hayatımızın her alanına dokunan bir dijital uzantımız var artık.
Ve tüm bunlar bize en başa ve aslında en önemli soruya geri getiriyor. Bir bilim kurgu yazarının hayalinden yola çıktık ve sadece birkaç on yıl içinde küresel olarak birbirine bağlı bir gerçeklik yarattık. Bu dünyayı biz inşa ettik. Geriye kalan tek bir soru var. Peki onunla ne yapacağız?